Neredesin Eylül? Niye açmıyorsun telefonumu? Yaşar amcaya bir şey mi oldu acaba?
Araba size mi ait? Yaşar'ı Uğurlu'yu öldürmek amacıyla mı çarptınız?
Araba bizim değil.
Ne işiniz vardı o zaman içinde?
Birader size söylüyorum. Araba hanginize ait?
İsterseniz arabayı iyi bir fiyata okuturuz.
Ulan ben bilmiyor muyum okutmasını? Sen bana akıl mı veriyorsun? Bu araba imha edilecek. Yoksa sizi lime lime ederim. Bir Allah'ın kulu bile bir tek parçanızı bulamaz.
Bize arabayı çevre yolundaki benzinlikten alıp buraya getirmemizi söylediler. Kim ne için kullandı bilmiyoruz.
Getirmenizi kim söyledi?
Tanımıyoruz. İş ister misiniz dediler. Olur dedik. Mesajla anlattılar meseleyi. Mesajı da silmemizi istediler.
Götürün şunları. Alın. Alın alın.
İçimde kötü bir his var abi. Bu işin altından babam çıkacakmış gibi geliyor.
Al. Bizim çocuklar aradı şimdi. Arabayı buraya getirenler gerçekten bu sanayide çalışıyormuş. Eylül yengemin babasını hastaneye kaldırdığımız gün iş yerlerindelermiş.
Arabayı kullanan başkasıymış yani.
Öyle görünüyor abi.
Komiserim, plaka kimin üstüneymiş?
Kimsenin üzerine değil. Sahte plaka, kayıt dışı yani.
Vay adiler. Peki kan niye alıyorsunuz komiserim? Yaşar Usta'nın değil mi zaten?
Büyük ihtimalle onun. Ancak etrafta net bir görgü tanığı ya da kamera kaydı olmadığından dolayı kanın ona ait olduğunu ispatlamamız gerekiyor.
Peki elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız burada?
Tabii ki değil. Aracın şasi numarasını trafik şubeye gönderdik. Oradan gerçek plakaya ulaşırsak gerisi çorap söküğü gibi gelir. Kazayı kimin tertiplediğini böylelikle kolayca bulur yakalarız.
Hadi inşallah.
İnşallah.
İnşallah sen değilsindir baba. İnşallah bu olayda bir parmağın yoktur.